Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepinizin evine sağlık, mutluluk, huzur, bereket versin inşallah. Ee, arkadaşlar bu kalan şu çiçeklerimi bana kızım almış, getirmiş sürpriz. Ee, Kozan'a dershaneye gidiyordu. Orada Migros'ta görmüş, hoşuna gitmiş. Getirdi, bana verdi. Dedi ki, anne benim için en sevgili sensin dedi. Yani yakında sevgililer günü var ya, <laughs> demek ki o mu aklına gelmiş. Benim için en sevgili sensin anne dedi. Çok hoşuna gitmiş, bu çiçekler de almış. Çiçekler sevdiğini bildiğim için sana bunları aldım dedi. Çok sevindim. Arkadaşlar benim de var bunlardan ama tabii kızımın alması beni daha çok mutlu etti. Düşünmüş almış sağ olsun. Ne diyelim arkadaşlar, bin tane çiçeğimiz olsa da bir tane hediye alsak gerçekten çok güzel, çok mutlu oluyoruz. Biz çiçekler severler böyleyiz yani. Ee, ama maşallah bakar mısınız ne kadar da güzel açmışlar. Küçük küçükler ama çok da güzel açmışlar. Ben bunların böyle ikişer tane ikişer tane saksıya dikeceğim. Allah izin verirse ekimini yapacağım. Arkadaşlar geçen de e, Umre'den ziyaret, e, Umre'den gelen yengemi ziyarete gitmiştim ya. Oradan bu çiçeği almıştım ben. Sukulent cinsi. İsmini bilmiyordum. Ee, benim o yengemin çiçekler diye çektiğim kanala da sevgili Emoş ablam yorum yapmış. Türkan Hanım demiş, o çiçeğin adı neyse söylersen sevinirim. Bende de var, ben de adını bilmiyorum demiş. Burada Emoş ablama da sevgilerimi, selamlarımı göndereyim. Emoş ablacığım, bu çiçeğin adı Küba kekiğiymiş. Araştırdım. Küba kekiği mis gibi kokuyor. Yengeciğim buradan sen de öğrenmiş oldun adını. Bunun adı Küba kekiğiymiş arkadaşlar. Güneşi fazla sevmemiş ama yaprakları e, eğer kıyabilirseniz tabii çoğaltırsanız, çok olursa yaprakları salatalarda kullanılıyormuş. Yani yeni, yeniliyormuş. Çok güzel bir rehası var. E, salatalara güzel bir aroma katacağına eminim. Güzel aromalar katar. İşte böyle arkadaşlar, toprak seçmiyormuş. Toprak, tabii ki toprağı kurdukça sulayacağız. Ben de bunu güneşe çıkaracağım birazdan. Şu askılı e, balkon saksıma koydum. Diktim. İnşallah biterse birkaç gün burada gölgede beklettim. Bugün çıkaracağım güneşe. Bugün de hava çok güzel, güneşli. Bu sene kış fazla olmadı arkadaşlar. Şimdiye kadar kış olmadı. Gündüzleri sanki böyle bahardan kalma gün gibi güneşli, güzel, sıcacık geçiyor. Akşamları öyle iki odun yakıyoruz. Oturuyoruz sobamızın başında ama terliyoruz. İnanın terliyoruz. Fazla yaksak olmuyor, yakmasak olmuyor. İşte öyle bir şey bu sene. Hayırlısı bakalım. Hayır, Allah hayırlısını versin. Ne diyelim, her şeyin hayırlısı. Şunu da arkadaşlar, şu çiçeğimi ben e, bakın suya koymuşum. Aslında suya koymaya da gerek yok. Direkt de eksek oluyor da. Bakın nasıl köklenmiş. Kurdele çiçeğim. Suya koymuştum, bir deneyeyim dedim. Nasıl da köklenmiş. Direkt de ekseniz oluyor. Bu çok kolay ekilen, kolay biten, güzel büyüyen bir çiçek aslında. Bunu da dikeceğim Allah izin verirse. Burada kaktüslerim var. Şu çok sevdiğim kaktüslerimi çoğaltma yaptım.
<laughs> Onları oraya diktim. Biraz yine güneş böyle e, gölgede bekletim. Daha sonra güneşe çıkartırım. E şimdi kaktüsler e, yavaş yavaş artık uyanıyorlar uykularından. Çünkü baharı sıcağı gördükçe uyanıyorlar. Gerçekten büyümeye başladılar yavaş yavaş. Bizim burada kaktüsler. Çünkü biz Akdeniz bölgesindeyiz. Yani bölge bölge değişiyor arkadaşlar. Şu çiçeğe şöyle bakın böyle bakın demeyeceğim. Herkes, her çiçek bölgesine göre değişiyor bakımı. Sahibine göre değişiyor. Öyle de diyeyim. Her çiçeğe kendi e, nasıl bakıyorsa öyle güzel büyür aslında. Ee, evet çiçeğimizin bak dibine çay da attım ben. Sever inşallah çayları, kahveleri. Yani ben içtiğim çayların e, geride kalan çiçekleri döküyorum. Kalan şunları kaktüsler çok seviyor. Telve, kahvenin bile telvesini arkadaşlar sulandırıyorum. Azar azar çiçeklerime döküyorum. Onu bile seviyorlar. Evet böyle arkadaşlar, fazla uzatmak istemiyorum. Bugün de böyle şu kaktüsüm de burada büyüyor zaten. Burada hiç dışarıya çıkartmadım. De güzel güzel büyüyor bakalım. Çok güzeller maşallah. Şu turuncudan vardı zaten. Sarıdan da vardı. Arkadaşlar bundan da vardı ama bunun bir değişiği var. Bende bu da çok güzel. Şuna bakar mısınız formuna? Gül gibi açmış. Harika. Evet, Migros'tan almış bunu kızım. Tanesini otuz Y T L'ye almış. Annesinin bir tanesi. Oy oy kuzum benim ya. İşte evlat arkadaşlar anneciğini düşünürmüş. E tabi anne de evlatlarını düşünüyor tabii ki de. <laughs> Allah onların yokluğunu vermesin inşallah. Allah onların acısını göstermesin. Allah evlatlarımıza hayırlı, sağlıklı, uzun ömürler versin inşallah arkadaşlar. Onlar da bizim e, bir tanelerimiz tabii hep böyle yani. Evlatlarımız olsun, gelinimiz olsun, torunum olsun. Hele torunum var ya, o bir tanem benim, gözümün nuru. Çok seviyorum onu ben. Evet arkadaşlar, bu videomu da burada bitirmek istiyorum. Telefon çünkü ben telefon eski telefon olduğundan fazla uzun çekmiyor. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.